Arkadaşlar Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Tolga Elevli. Bugünkü dersimizde kare işleyeceğiz. Buyurun dersimize başlangıç yapalım. Şimdi bütün kenar uzunlukları eşit ve bütün açıları doksan derece olan dörtgene, hatta dikdörtgene kare denir. Şimdi en büyük yanılgılardan bir tanesidir. Kare dikdörtgen değil. Arkadaşlar dikdörtgenin bütün tanımlamalarını sağladığı için kare de bir dikdörtgendir. Dikdörtgenin özel bir halidir. Eğer ki bir dikdörtgende bütün kenarlar birbirine eş uzunlukta ise bu dikdörtgene artık kare diyoruz. Karede neyi bileceğiz? Karede arkadaşlar bütün kenar uzunluklarının aynı olduğunu bileceğiz. Yani bir kenar A ise bütün kenarlar A'dır. Dolayısıyla buradan çevreyi söyleyebiliriz. Bu dikdörtgen, bu karenin çevresi dört A olarak bizlere gelecektir. Daha sonra şunu unutmayacağız. Dikdörtgen olduğu için yine bütün köşeler doksan derece şeklinde dik açıya sahip olacaktır. Bunlar karede ilk aşamada dikkat etmemiz gereken ifadelerdir. Şimdi karede arkadaşlar şunu unutmayacağız. Köşegenler birbirini ortalayacaktır ve dikdörtgenden farklı olarak köşegenler birbirini dik kesecektir. Dikdörtgende olduğu gibi yine köşegenlerin hepsi birbirini ortalıyor ve bütün köşegen parçalarının uzunlukları birbirine eşit oluyor. Ama burada dikdörtgenden farklı olarak bu köşegenler birbirini dik olarak kesiyor. Daha sonra arkadaşlar köşegenler burada dikdörtgenden farklı olarak açı ortay görevi görüyor. Yani doksan derecelik açıyı kırk beş kırk beş şeklinde iki eş parçaya ayırıyorlar. Bunlar karede ilk aşamada bilinmesi gereken özelliklerdir arkadaşlar. Şimdi en basit haliyle soru üzerindeki uygulamasına bakalım. A B C D kare olmak üzere alfa kaç derecedir? Arkadaşlar B D bir köşegen olduğu için alfa burada açıortay görevi görecektir. Yani burası da alfadır. Dolayısıyla buradaki ifadede arkadaşlar iki alfa doksan derece ise alfa bizlere kırk beş derece olarak gelecektir. Doğru seçeneğimiz C. Yine arkadaşlar açı sorusuyla devam edelim. A B C D karesinde verilenlere göre A E B açısı kaç derecedir? Yani şuradaki alfa soruluyor bizlere. Şimdi arkadaşlar bizler şunu biliyoruz. Karede bir köşe doksan olduğu için karede iki iç açının toplamı kendilerine komşu olmayan dış açıya eşittir. doksan artı yirmi, yüz on derece, altmış artı alfaya eşit olur. altmış dereceyi karşıya atarsak alfa buradan bizlere elli derece olarak gelecektir. O halde doğru seçeneğimiz B. Bakıyoruz arkadaşlar A B C D karesinde çevre yirmi birimmiş. A C köşegen. Buna göre köşegenin uzunluğu kaç birimdir diye bizlere soruluyor. Şimdi bizler karede kenar uzunluğu ile ilgili şunu biliyoruz arkadaşlar. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olacaktır. Dolayısıyla çevreye baktığımızda çevre dört A'dır. Bu da yirmi birime eşit. Dolayısıyla her tarafı dörde böldüğümüzde A buradan beş birim olarak gelecektir.
Şimdi A beş birimse arkadaşlar karenin bir kenar uzunluğu beş birim çıktı. Dolayısıyla buradaki köşe açıları da kırk beş kırk beş olarak geleceği için kırk beş kırk beş doksan üçgeninde kırk beşin karşısı beş ise doksanın karşısı bizlere beş kök iki olarak gelecektir. O halde doğru seçeneğimiz B. Bakıyoruz arkadaşlar, A B C D karesinde verilen bilgilere göre alfa kaç derecedir diye bizlere sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir başlangıç yapalım. Karede bütün kenar uzunlukları birbirine eş olduğu için burası da iki çizgi, burası da iki çizgi, burası da iki çizgidir. Bu ne anlamı gelir? Şuradaki D E C üçgenine dikkat ettiğimizde burada ikizkenar üçgen söz konusu olduğu için taban açılarından biri alfa ise diğer taban açısı da alfa olur. E burada B D köşegen olduğu için burası da kırk beş derece olur. O zaman buradaki üçgenin iç açılarından ilerleyebiliriz. Alfa alfa iki alfa, iki alfa artı kırk beş derece eşittir yüz seksen derece olur. kırk beş dereceyi karşıya atarsak iki alfa buradan yüz otuz beş derece gelir. Her tarafı ikiye böldüğümüzde alfa altmış yedi buçuk derece olarak çıkacaktır. O halde doğru seçeneğimiz A. Şimdi A B C D karesinde uzunluklar verilmiş arkadaşlar. Bu uzunluklara göre C E uzunluğu kaç birimdir diye bizlere sorulmuş. Bizler karede ilk aşamada şunu öğrendik. Bir karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Dolayısıyla burada A D kenarı dört birimse D C kenarı da dört birim olarak gelecektir. Ayrıca karede bir köşe doksan dereceye açıya sahip olduğu için şuradaki D E C üçgeninde Pisagor uygularsanız ya da kenarlara baktığınızda üç dördü gördüğünüzde hipotenüse beş birimi yerleştirebilirsiniz. Ha, bunu göremediyseniz Pisagor yardımıyla x'in karesi eşittir üçün karesi artı dördün karesidir. X kare eşittir dokuz artı on altıdır. X kare eşittir yirmi beşe. X değeri de buradan beş olarak gelecektir. O halde doğru seçeneğimiz D. Bakıyoruz arkadaşlar, yine A B C D karesinde köşegen bilgisi verilmiş, uzunlukların bilgisi verilmiş. Buna göre B D kaç birimdir diye bizlere soruyor. Şimdi bu tarz sorularda öncelikli olarak soruyla karşılaştığınızda karenin özellikleri hemen aklınıza gelsin. Köşegen açıyı iki eş parçaya ayırıyor. Açıortay görev görüyor. Ondan sonra karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eş. Bakınız bu iki bilgi bu soruyu çözmemiz için yeterli olacak. Neden? Şimdi sen bir B D'nin köşegen olduğunu biliyorsun. Eğer ki B D köşegense açıortay görev görür. Yani şuraları kırk beş kırk beş ayırır. Dolayısıyla E F diklikten dolayı A B'ye paralel olduğundan burası da kırk beş olur. E bu ne işine yarar senin? kırk beşin karşısı iki ise bu kırk beşin karşısı da iki gelir. E o zaman burada A D kenarı beş birimse A B kenarı da beş birim gelir. Bize B D kaç birimdir diye soruyor. E B D köşegendir. Köşegen uzunluğunu nasıl buluyorsun? kırk beş kırk beş doksan üçgeninden faydalanarak buluyorsun.
Dolayısıyla kırk beşte beş birim varsa doksanın karşısı bizlere beş kök iki olarak gelecektir. Buradan doğru seçeneğimiz E. Şimdi arkadaşlar A B C D karesinde bu sefer kenar uzunluğu ile ilgili bir bilgi sorulmuş. Bizler ne öğrendik? Bakın az önceki soruda da tekrarladım. Dedim ki burada köşegen verilmiş. Tamam, köşegen uzunluğundan bahsetmiyorum. Ama kenar uzunluğu verilmiş. Karenin nasıl bir özelliği vardı? Karede bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olacaktı. Yani A B kenarı x artı iki birimse B C kenarı da ne olacaktır? X artı iki olacaktır. Burası da x artı iki. Burası da x artı iki. Tamam. Bunları x artı iki olarak yerleştirdim mi? Bu benim ne işime yarayacak diye sorgulayabilirsin kendi kendine. Şimdi bak, bu sefer sana verilen ekstra bilgiden faydalan. O ekstra bilgi nedir? C E doğrusunun uzunluğu. C E doğrusunun uzunluğunun on birim olduğunu biliyorsun. E o zaman şurada oluşan üçgenden faydalanmaya çalış. Çünkü bu üçgen özel bir üçgen. Bir açısı doksan derece, yani dik üçgen. E dik üçgende üç kenarı da elde etmen için verilen bağıntılar var, değerler var. Dolayısıyla burada Pisagor uygularsan dik kenarın karesi artı diğer dik kenarın karesi eşittir hipotenüsün karesine. Dolayısıyla x kare artı birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir yüz yapar. yüzü bu tarafa gönderirsek iki x kare artı dört x eksi doksan altı eşittir sıfır olur. iki ile sadeleştirdiğimizde x kare artı iki x eksi kırk sekiz eşittir sıfır olur. Çarpanlara ayıralım x x artı sekiz eksi altı. Çarpımları eksi kırk sekiz yapıyor. Toplamları artı iki yapıyor. O zaman bunları yan yana yazarsak şuradan x artı sekiz çarpı x eksi altı eşittir sıfır yapar. X eksi sekizdir ya da x altıdır. X uzunluk belirttiği için negatif değer olamayacaktır. Dolayısıyla x'in değeri altı gelmelidir. Doğru seçeneğimiz C. Bakıyoruz arkadaşlar, yine bir kare verilmiş bizlere. Bu sefer yine uzunluk soruluyor. A B kaç birim? Yani karenin bir kenarı kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir bilgi verelim öncelikli olarak. E noktası karenin merkezi olacaktır. Neden? Çünkü açıortay doğrusunun uzunluğu E noktasında bitmiş ve E'den kenara giden dikme kenarı iki eşit parçaya ayırmış. Dolayısıyla karenin içinden bir noktadan dik olarak kenara çizilen doğru kenarı iki eş parçaya ayırıyorsa bu nokta kesinlikle orta noktadır. Orta noktanın nasıl bir özelliği var? Şimdi buradan şöyle bir doksan indirdiğinizde burası da açıortay olduğu için kırk beş kırk beş ayrılacaktır. E, doksanın karşısı kök iki ise kırk beşin karşısı bizlere bir birim olarak gelecektir. E, burası bir birimse burası da bir birimdir. Dolayısıyla burası da bir birimdir. Karenin bir kenarı iki birim. Diğer kenarda iki birim. E, bize A B soruluyor. A B iki birim olarak bulundu. Doğru seçeneğimiz D olarak gelecektir bizlere. Bakıyoruz arkadaşlar, A B C D karesinde verilenlere göre E B kaç birimdir diye bizlere sorulmuş. Şimdi Köşegen var. Köşegen uzunluğu var. Kenar uzunluklarına geçiş yapabilirim. Ama E B ne köşegen ne de kenar. E B'nin uzunluğu nasıl olacak? Şimdi E B uzunluğunu bulmak istiyorsanız buradaki ifadede mutlaka köşegen uzunluğu bize verildiğinden köşegen uzunluklarından faydalanacağız. O zaman köşegen uzunluklarını hatırlayalım. Köşegende uzunluklarla ilgili şunu biliyorduk. Çizilecek olan köşegenler birbirine eşit olacaktı. Çizilecek olan köşegenler birbirini ortalayacaktı. Çizilecek olan köşegenler birbirini dik kesecekti. O halde bu bilgileri kullanmak amacıyla D'den B'ye bir köşegen çizdiğimizde bakınız burası iki eş parçaya ayrılır. E C yedi birim, A E bir birimse tamamı sekiz birim. E bunlar birbirini ortalayacaksa dört dört olarak gelir. Şuradaki uzunluğa da üç birim kalır. Şurası da dört, şurası da dört. Dolayısıyla artık E B uzunluğunu bulmak kolay. Neden? Çünkü köşegenler birbirini dik olarak kestiği için burası üç, burası dört, E B uzunluğuna beş diyebilirsin. Ya da bunu görmek zor geliyorsa direkt Pisagor uygula. üçün karesi artı dördün karesi eşittir x'in karesine. Yani dokuz artı on altı eşittir x'in karesine. X'in karesi buradan yirmi beş çıkacaksa x değeri bizlere beş olarak çıkacaktır. O halde doğru seçeneğimiz D. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, A B C D kare olarak verilmiş. C E'nin üç birim olduğunu biliyoruz. Şurası üç birim. Ee, buna göre çevre. Şimdi çevre için bize ne gerekliydi? Burada bir kenar uzunluğu gerekliydi. Bu kenara nasıl ulaşacağız? Şimdi bu özel üçgen verildiyse arkadaşlar mutlaka bu üçgenin açılarından ve kenarlarından faydalanacağız. Nasıl olacak bu? Şimdi dikkat ettiğimde şurası köşegen, şurası dik açı, şurası otuz derece. otuz derecenin karşısı üç birimse doksan derecenin karşısı bunun iki katı altı birimdir. Bizler köşegen uzunluğunu biliyoruz ama bizim kenar uzunluğuna ihtiyacımız var. Ne yapacağız? Arkadaşlar sonuçta karede köşegenler açıortaydı. Yani kırk beş kırk beş olarak buradaki açıları verecektir. Ayrıca karenin köşeleri dik açıya sahipti. doksan dereceydi. kırk beş kırk beş doksan üçgenin özelliklerinden faydalanın. Kural ne söylüyordu? Eğer ki şöyle kırk beş derecenin karşısındaki kenar uzunluğu A birimse doksanın karşısı bunun kök iki katıydı. Yani A kök iki idi. O halde A kök iki eşittir altı ise A değeri buradan altı bölü kök iki gelir. Bunu da kök iki ile genişletirsek A değeri buradan bizlere altı kök iki bölü iki olur. Dolayısıyla A değeri üç kök iki çıkacaktır. Bu ne demek? Karenin bir kenarı üç kök iki demek. O halde çevreye ulaşabilirsiniz. Karenin çevresi bir kenarın dört katıydı. O zaman dört çarpı üç kök ikiden bu değer bizlere on iki kök iki olarak gelir. Doğru seçeneğimiz A. Sorumuza bakalım arkadaşlar. A B C D karesinde E C'nin uzunluğu A B'nin uzunluğuna eşittir. Ve bizlere E B A açısı soruluyor. Şuradaki açımız soruluyor. Şimdi bu açıyı bulmak için arkadaşlar öncelikle şunu yapalım. Bizler bu eşitlikten faydalanmaya çalışalım. Eşitlikten nasıl faydalanacağız?
Şunu biliyoruz, karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi, çift çizgi olur. Bu neyi getirir bizlere? Şuradaki E B C üçgeni ikizkenar üçgendir. Şimdi tepe açısı elli derece ise taban açılarından birine alfa dediğimde diğer taban açısı da alfa olur. O halde buradaki üçgenin iç açıları toplamından faydalanırsak iki alfa artı elli derece eşittir yüz seksen derece gelir. Yani iki alfa buradan yüz otuz derece çıkacaktır. Alfa da bizlere altmış beş derece olarak gelecektir. Şimdi alfanın altmış beş derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla köşe açısı doksan derece olduğu için şuraya da bizler beta diyecek olursak altmış beş artı beta doksan derece olmak zorunda. altmış beş dereceyi karşıya gönderirsek beta buradan doksan eksi altmış beş yani yirmi beş derece olarak gelecektir. O halde doğru seçeneğimiz A. A B C D karesinde B D köşegen, B D'nin uzunluğu dört kök iki birim ve karenin bir kenarlarına ait, A B kenarına ait bir orta nokta var. E orta noktası. Buna göre E D kaç birimdir diye bizlere soruluyor. Şimdi bizler şunu öğrendik arkadaşlar. Karede köşe doksan derece ve köşegenler açıortay görevi görür kırk beş derece. Bu ne demek? Eğer ki karenin bir kenarına A birim dersek doksanın karşısındaki köşegen uzunluğu A kök iki olur. E, A kök iki dört kök iki ise A'nın değeri buradan dört birim olarak gelir. A dört. Burası da dört. Burası da dört. Buranın tamamı da dört. Eğer ki A B dört birimse A E de iki, E B de iki olmalı. Dolayısıyla bizler D E uzunluğunu arıyorsak buraya x dediğimizde şurada Pisagor uygularsak ikinin karesi artı dördün karesi eşittir x'in karesine. Yani dört artı on altı eşittir x kare. yirmi eşittir x kare ise x değeri bizlere kök yirmi olarak gelir. Bu da dört çarpı beş olarak yazılırsa kök içinde dördü dışarıya iki olarak attığımızda iki kök beş olacaktır. O halde doğru seçeneğimiz B. A B C D kare verilen uzunluklara göre D F kaç birimdir diye bizlere sormuş arkadaşlar. Şimdi karede kenar uzunlukları verildiyse devamını biz tamamlayalım. Nasıl tamamlayacağız? Şimdi burada B C'nin dokuz birim olduğunu biliyorsak A B de dokuz birim olmalı. Yani A E altı birim olacak. E bundan sonraki süreçte D F uzunluğunu arıyoruz. D F uzunluğunu bulmak için A F'yi elde etmek gerekir. A F'yi nasıl bulacağız? Şimdi A F'yi bulmak için arkadaşlar şuradaki üçgenle şu üçgen arasında benzerlik oluşturmaya çalışalım. Nasıl? Şuraya nokta, şuraya çizgi diyecek olursak nokta ile çizginin toplamı her zaman doksan derece yapacak. Neden? Karenin diğer köşesi dik açıya sahip olduğu için, yani doksan derece açıya sahip olduğu için diğer iki açının toplamı da doksan derece olmak zorundadır. E, nokta ile çizginin toplamı doksan ise burası da çizgi olmak zorunda. Çünkü arada doksan var. Tamamının yüz seksen olabilmesi için bura nokta olduğunda bura çizgi olacak. E, bu üçgenin bir köşesi doksan derece, bir köşesi çizgi, o zaman diğer köşeye de nokta kalır. Benzerliğe geçiyorum.
Büyük üçgende noktada dokuz var. Küçük üçgende noktada altı var. Büyük üçgende çizgide üç var. Küçük üçgende çizgide A olsun. O halde burada içler dışlar çarpımı yaparsak dokuz A on sekizden dolayı A değeri bizlere iki birim olarak gelir. A değeri iki birim. Uzunluğun tamamı dokuz birim. Dolayısıyla D F'ye yedi birim kalacaktır. O halde buradan doğru seçeneğimiz D. Şimdi karede alan. Arkadaşlar bizler dikdörtgende alanı işlerken şunu söyledik. Uzun kenarla kısa kenarın çarpımı bize her zaman alanı getirecektir. Karede de alan aynı mantıkla bulunacak. Burada kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için A ile A'nın çarpımı, yani bir kenar uzunluğuna A dediğimizde A ile A'nın çarpımı yani A kare değeri bize her zaman karenin alanını getirecektir. O halde karede alan bulmanın birinci yöntemi bir kenar uzunluğunun karesini almak olacaktır. Karede alan bulmanın ikinci yöntemi de arkadaşlar köşegen uzunluğu bilmiyorsa. Eğer ki sizler bir karenin köşegen uzunluğunu biliyorsanız bu köşegen uzunluğunun karesini alıp ikiye böldüğünüzde burası yine sizlere aynı alan değerini getirecektir. O zaman buradan şu sonuca da varırız. A kare yani bir kenarın karesi her zaman köşegen uzunluğunun karesinin yarısına eşit olacaktır. Bunu da aklımızdan çıkarmıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen en basit haliyle alanı bulalım. A B C D karesinde bir kenar uzunluğu altı birim ise alan kaç birim karedir diye bizlere sorulmuş. Arkadaşlar kenar uzunluğu bilindiği için A B C D karesinin alanı bir kenar uzunluğunun karesidir. Yani altının karesinden otuz altı birim kare olacaktır. Doğru seçeneğimiz E. A B C D karesinde verilenlere göre D A E üçgeninin alanının A B C D karesinin alanına oranı kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi D A E yani şuradaki taralı üçgenin alanını istiyoruz. Bu üçgenin alanı için bize dik kenarların ikisi lazım. Biri sekiz olarak verilmiş, diğerini biz bulacağız. Şimdi şuraya otuz derece diyecek olursak burası da altmış gelir. O halde burada otuzun karşısı sekiz ise altmışın karşısı sekiz kök üç olur. Buradan karenin alanına ulaşabiliriz. Nasıl? Bir kenarın karesi. Yani sekiz kök üç çarpı sekiz kök üç. Üçgenin alanına ulaşabiliriz. Nasıl? Dik kenarlar çarpımının yarısı. E, dolayısıyla buradaki ifadede şu sekiz, bu sekiz de şu sekiz, bu sekiz de giderse yukarıda bizlere kök üç bölü iki, aşağıda da kök üç ile kök üçün çarpımından üç. Burayı oranlarsak birinci olduğu gibi yazdık. İkinciyi ters çevirip çarptık. Ve burası da bizlere kök üç bölü altı olarak geldi. O halde doğru seçeneğimiz E. Yine A B C D karesinde köşegen verilmiş. Şimdi bizler köşegen uzunluğunu Uzunluğundan faydalanarak alan bulmayı hatırlayamazsak burada teker teker karenin kenar uzunluklarını elde etmemiz gerekir. Ama köşegen uzunluğundan faydalanarak da alanı şöyle bulabileceğimizi söyledik. Bir köşegen uzunluğunun karesini alıp bunu ikiye böldüğümüzde burası bizlere her zaman alanı getirecektir. Dolayısıyla sekiz ile sekizi çarptık altmış dört. Kök iki ile kök ikiyi çarptık iki bölü iki. İkiler giderse burası altmış dört birim kare olarak gelir. O halde doğru seçeneğimiz C. A B C D karesinde kenarlar arasında bir bağıntı verilmiş. B E C üçgenin alanı sekiz birim kareymiş. Buna göre alan A B C D kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar burada kare bilgisini kullanmadan önce dokuzuncu sınıftan üçgende benzerlikle alan ilişkisinden faydalanmak durumundayız. Şimdi şunu biliyoruz. Bize hangi kenarlar arasında bağıntı verilmiş? A E ile E C. Yani E C K dersek A E üç K olacaktır. Şimdi tabanı A E ve E C olan burada iki tane üçgen var. Bu iki üçgenin tepe açısı B olduğu için burada iki üçgene ait yükseklikler birbirine eşittir. Bu benim ne işime yarıyordu? Eğer ki iki üçgenin yükseklikleri eşitse alanlar tabanlarla orantılıydı. Yani K'nın üstündeki alan sekiz birim kare ise üç K'nın üzerindeki alan yirmi dört birim kare olur. Bu ne demek oluyor? Karenin yarısı yirmi dört artı sekizden dolayı otuz iki birim karedir. Dolayısıyla diğer yarısı da otuz iki birim kare olacaktır. İkisinin toplamı altmış dört birim kare olarak gelir. Buradan doğru seçeneğimiz C. Yine benzer mantık arkadaşlar. Bu sefer A B C D karesinin içinde verilen A E B üçgeninin alanını arıyoruz. Şimdi dikdörtgen dersimizi işlerken demiştik ki köşeleri dikdörtgenin köşelerinde ve bir köşesi de dikdörtgenin kenar uzunluğu üzerinde olan üçgenin alanı dikdörtgenin alanının yarısıdır dedik. E, kare de bir dikdörtgen olduğuna göre aynı bağıntı burada da geçerli. Eğer ki sizler karenin alanını bulup ikiye bölerseniz buradaki üçgenin alanını elde etmiş olursunuz. E, karenin alanı bir kenar uzunluğunun karesinin yarısıydı. Bunu ikiye böldüğümüzde on altı bölü ikiden isteyen üçgenin alanı sekiz birim kare olarak gelir. O halde doğru seçeneğimiz A. Bakalım arkadaşlar A B C D kare, A E G F kare, D E altı birim. Buna göre A B C D karesinin alanıyla A E G F karesinin alanı toplamı kaç birim karedir diye bizlere sorulmuş. Şimdi arkadaşlar A E G F şuradaki küçük üçgenin kenarına A diyelim. Dolayısıyla buranın alanı A kare olur. Büyük karenin kenarına B diyelim. Dolayısıyla büyük karenin alanı B kare olur. O zaman bizden A kare artı B kare isteniyor. Ve bize verilen bir bilgi var. D E'nin altı birim oldu. Şimdi şurası doksan derece olduğundan çizdiğim şu kırmızı üçgene dikkat edin.
D A E üçgeni. Dik kenarlardan biri B, diğeri A. Hipotenüs altı birim. Dolayısıyla dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Yani dik kenarların kareleri toplamı altının karesinden otuz altı olacaktır. E bizim istediğimiz zaten alanlar toplamıydı da A kare artı B kareydi. Bunun değerini de otuz altı olarak bulduk. O halde buradan doğru seçeneğimiz E olarak gelecektir. Bu soruda arkadaşlar bu konudaki son sorumuzdu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.